Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta şöyle Survivor. <clears throat> Çok iyi söyleyemiyorum Survivor ama Survivor'dayız işte. Tam adada başladık. Neyse, ilk önce bizim bir... Bu arada bu video 5 like gelirse yeni bölüm hızlı bir şekilde gelecek. Günde 1-2 video atmaya çalışacağım. <clears throat> Bu bölümde uzun bir bölüm olacak. Yani uzun bir seri olacak. Ama ilerleyen zamanlarda farklı şeyler de gelebilir. Haberiniz olsun. İlk başta fazla çubuk yapmak işe yarar. Haberiniz olsun. Sonra zaten bir tane alın. <clears throat> Şöyle size bilgilendirme yapayım. Hızlı bir şekilde baltamızı yapalım. Balta diyorum. Kazmamızı yapalım. İlk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım, kusura bakmayın. Sonra abi hızlı bir şekilde alta kazalım. Şöyle en dibe gelelim. Alt hiç uğraşmayacağım abi. Alta kaz bir. Lan. <laughs> Oğlum bu ne? Suya geldik. Bu arada demir var. <laughs> Aa, maden. Ama yarım. Şuradan bayağı bir taş toplayalım. Fırın falan yapacağız. Ortalama bir 20 tane falan toplasak yeter. Yani 20 tane sonra yani ortalama evet yeter yeter. 20 tane. Ya da 20'den fazla bile toplayabiliriz. Böyle 22, 24. 23 iyi. Tam çakmak taşı bulalım. Çok zorlar ya. Neyse. Sonra biz hallederiz. Bizim taş kazma yapmamız lazım, ben onu unuttum. Taş kazma yap şimdilik. Derindeki şeyi almak istiyorum, demiri. Birazcık uğraştıracak ama demir mi demir. Yalnız çok uğraştıracak ya. Yok, çok da uğraştırmayacakmış. İlk demirimizi bulduk. Hızlı bir demir bulmak oldu ama bulduk mu bulduk sonuçta.
Şuradan hızlı bir şekilde balta yap. Hiç böyle envanterimi düzenli yapamıyorum yani, birazcık kusura bakmayın. Hiç düzenli bir envantere sahip değilim. Etraf sakin. Bizim ilk bölümden bir demir set olmamız iyi, yeter ya. Bizim bir maden bulmamız lazım. Bir de yemek kaynağı için ya karpuz bulsak çok iyi olacak yani. Şöyle bir yerde köy özellikle. Eğer köy bulursak bizim için acayip iyi olacak. Ben köylerin yanına yerleşirim direkt. Şu an hiç ev dekorasyonumda değil. Ben bir tane köylünün evini alt kat üst kat yapar. O evde yaşarım ama köy bulmak yani biraz sıkıntı. Boşuna canımız gidiyor ya. Bu serinin ikinci, üçüncü bölümlerinde zaten bayağı bir rahatlamış oluruz. Evimiz, barkımız. Araba olsa arabamız da olurdu da <laughs> yok işte. Çok fazla kömür falan umurumda değil şu an. Şu an amacım ilk önce maden bulup derken lan bazen bizi doyurur. Bizim şeyimiz yok değil mi? Hızlı bir şekilde şu kömürleri şimdilik bunun için aldım. İnek etini pişireceğiz. Şu an zaten bir inek eti bizi doyurur. Aşağılara gidip hatta buraya bir yere evde yapabilirim de. Neyse bakarız. Envanteri düzenleyelim de. Hadi artık be. Toplayıp aşağı ineceğim direkt zaten.
Tamam. Aşağı inip hızlı bir şekilde demir set olmak istiyorum. Yani 2-3 bölümde biz full set oluruz inşallah. Yalnız burası birazcık tehlikeli, haberiniz olsun. İşte görüş açımda hiç demir yok yani. Hep bakır var. Bizim demirimiz var diye bir kalkan yapsak sanki iyi olur. Ben bunu buraya atıp... Aha demir. İyi oldu ha, hiç beklemiyordum. Atalım demirleri. Birazcık ağaç kessem iyi olurdu sanki. At onları. Ben dışarıda ağaç kesip geleceğim ya. Yani bayağı da bir uğraştırdı. Vallahi girişi basit de çıkışı çok zor ya. Çok ihtiyacım yok, bir tane ağaç kessem yeter. Ya yerde küçük zombi var. Allah'tan öldü ya. Benim belalı mı? Hızlı bir şekilde kalkan yapalım. Bir tane demir kazma yap. Buraya hiç girmeyelim. Buraya birazcık sıkıntılı ya. Sanki diğer taraf daha güvenli gibi duruyor. Yalnız.
Tamam altınmış ya. Neyse abi. Demir bekliyorum. Bana demir lazım. Demir. Acilen. Demir mi lan? Allah üstte demir var. Bu arada Java oynuyorum. Haberiniz olsun. Sonra önüne niye blok koymuyorsun falan demeyin. Bayağı iyi oldu ya. Bol demir. Gayet iyi. Hatta böyle daha uzun olsa daha da iyi olurmuş da. Şurada da var. Bayağı iyi bu arada. Kaç tane? 14 tane. Henüz yeterli değil çok. Ama en azından şimdilik bizi idare edeceğine eminim. Tabi zırh için biraz da olsa aşama kaydettik. Hiç buraya gitmeyeyim, beni orada kötü yaparlar. Yalnız görmedim ha, gidiyordum. Vallahi gidiyordum öteki dünyaya. Sıyırıyorum ama tam lavın üstünde bu da ya. Ya bu çok riskli ha. Eğer yanarsa... Yanmadı değil mi lan? Olmadı işte. O yanmadı derken biz yanmayalım da.
16. 17 oldu değil mi? Tamam. Gayet başarılı. Gayet iyi bir operasyon. 22 tane var. Birazcık kömür bulsak iyi olabilir. Şuradan. Her yerde zaten kömür var. Aha. Yine demir abi, her yerde var ha, iyi oldu. Şu an çok mutluyum. Çok boşuna kapattım oraları. Evet, bayağı verimli bir maden açıkçası. Ama bu küçük zombi gelmesin. Küçük zombi gelmesin. Vallahi kaç kere bölüm attım böyle. Hepsinde ölüp kapattım videoyu ya. Ölüp ölüp çıktım abi. Şey ölmüyor da zaten. Şu an hazırlıklıyım Allah'tan. Hazırlıklı olmasa 2-3 kere öldürmüştü bunlar. Hiç blok yok lan ya. Ha ha hayır ya. Yanlış yere koymayı nasıl becerdim onu? İnşallah yeter. Şöyle ortalama bir şeyini yapayım. Yeter yeter. Oo, acayip iyi vurdum. Acayip iyi vurdum. Canım çok az. Ben dedim. Kritiği çok iyi vurdum. Tam kafasına oturtturdum. Kask da yapalım. Tamam, gayet iyiyiz ya. 8 8 yetecek. Tam yetecek hatta. Bizim yemek. Yemek de var. Yani bayağı iyi gidiyoruz ya.
Ben etrafta biraz daha aranayım. Onlar bu arada bitsin. Şurada zaten demir görmüştüm. Yedek demir set de yaparız. Yani elmas olduktan sonra öyle yapacağım zaten. Eğer kırılırlarsa falan. Altınlar da ne işime yarayacaksa kırıyorum ama. Bir altın elma yapmama işe yarar. Bir de piglinlerle takasa. Onlar ne hiçbir işe yaramayacak. Çünkü altınlar çok değerli bir şey gibi gerçek hayatta ama yani oyunda hiç değerli değil. Değerli ama yani benim çok bir işime yaramıyor ya. Altın elma piglinlerle takas dışında hiçbir işime yaramıyor. Çünkü yani mesela kılıç yapıyorum. 3 vuruştan sonra kırılıyor kılıç. Yani hiçbir mantığı yok. Hemen pantolonu da yapalım. Kaç tane daha lazım? Hadi bir tane daha ver. Ondan sonra kömür, demir yukarı çıkacağım. Ve full demir set olduk. Hızlı bir şekilde demir set olduk. Şunları alayım, onlar pişer. Bu arada ben biraz daha maden yapayım. Elmas falan vursam da iyi olur da. Bize şimdilik 3 tane elmas lazım. 3 elmastan sonra direkt Nether'a gideceğiz. Nether'dan sonra da ya bu seride amacım benim oyunu bitirmek değil. Böyle hayatı yaşaya yaşaya full Netherite set olup bitirmek. Hani öyle böyle bitireceğim işte bir şekilde. Hayır ya, su ne alaka? Birazcık sesim kısık olabilir, kusura bakmayın. Düştü değil mi lan hepsi? Yine de kırayım da sonra eksik gelmesin. Tamam. 5 tane daha buldum. Bana sanki birazcık kömür lazım gibi hissediyorum. Başta almıyordum da şimdi kömür görmüyorum hiç. Redstone iyi oldu. Ben bunlarla sistem yaparım. Otomatik kapı yaparım eve. Tabii evim olursa.
Zaten başka da bir yerde bir şey bırakmadım ya. Yok bir şey. Yani gözden kaçırdığım bir şey yoktu. Şu kritik vurmak çok iyi ya. Şunlar zaten yedek oluyor. O zaman <laughs> bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. 5 like'tan sonra yeni video gelecek. Umarım destek verirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölümde görüşürüz.